Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Anlat Kanka ve K R Yayıncılık İşbirliği ile hazırladığımız yaz kampı programına tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu dersimizde kullanacağımız poster notları ve yaz kampı kitabına aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknolojiden bahsedeceğim. Hadi hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar önce mutasyondan bahsedelim. Mutasyon dediğimiz D N A diziliminde meydana gelen değişimlerdir. Tabi bu değişimler sadece D N A'da meydana gelmez. Bazen kromozom sayısında değişim meydana gelir ya da kromozom yapısında da değişim meydana gelebilir. Mutasyona sebep olan birçok faktör var arkadaşlar. Bu faktörlerin başında radyasyon, ultraviyole ışınları, yüksek sıcaklık, sigara katranını sayabiliriz. Mutasyonlardan bazıları vücut hücrelerinde görülebilir, bazıları ise üreme hücrelerinde görülebilir. Eğer bir mutasyon vücut hücresinde görülüyor ise o zaman sonraki nesillere aktarılmaz. Ama mutasyon üreme hücresinde meydana gelmişse işte o zaman arkadaşlar bu mutasyonlar sonraki nesillere aktarılabilir diyoruz. Eğer bir canlı mutasyona uğramış ise mutasyona sebep olan faktör ortadan kalksa bile canlı tekrar eski haline dönemez arkadaşlar. Mutasyonlardan bazıları zararlı iken bazıları yararlı olabilir. Hep aklımıza mutasyon deyince zararı varmış gibi gelir. Ancak bazı mutasyonlar canlılara yarar sağlayabilir. Bakalım mutasyonların zararlı olanları ve yararlı olanları hangileri, onları bir inceleyelim. Önce zararlı mutasyonlarla başlayalım. Arkadaşlar zararlı mutasyon dediğimiz canlılarda hastalıklara neden olur. Peki nedir bunlar? Birincisi albinoluk. Albinoluk mutasyon neticesinde oluşan bir hastalıktır. Daha sonra Down sendromu, günlük hayatta duymuşsunuzdur. İnsanlarda kırk altı yerine kırk yedi kromozom bulunması durumudur. Bu da yine bir mutasyon sonucunda oluşur ve mutasyonun zararlı etkilerine örnek verilebilir. Bir diğeri orak hücreli anemi, daha sonra hemofili, altı parmaklılık, yapışık parmaklılık, tavşan dudaklılık ve bütün kanser hastalıkları mutasyonların zararlarına örnek verilebilir. Demiştik ki yararlı mutasyonlar da var. Peki nedir bu yararlı mutasyonlar? Arkadaşlar yararlı mutasyonlar canlılarda genetik çeşitliliğe neden olabilir ya da canlıların bulunduğu ortama adapte olmasına yardımcı olabilir. Bu yararlı mutasyonlara baktığımız zaman ise örneğin Van kedisinin iki gözünün farklı renkte olması, daha sonra Ankara kedisi, çekirdeksiz üzüm üretilmesi, daha büyük bitkiler ve daha çok sayıda tohuma sahip bitkiler de yararlı mutasyonlar neticesinde oluşmuştur. Bir de arkadaşlar yararlı mutasyonlara fesçi tarağını örnek verebiliriz. Fesçi tarağı bitkisi tarak otu bitkisinin mutasyona uğramış halidir. Peki bu nasıl bir yarar sağlamıştır? Arkadaşlar tarak otu bitkisinin dikenleri düz şekildedir. Ama mutasyona uğradıktan sonra bu düz olan dikenler kıvrık hali alıyor.
Ve bu kıvrık hali aldığı için tohumlar daha uzak mesafelere ulaşabiliyor. Yani canlının üreme ve yaşama şansını artırıyor. Bunu da yararlı mutasyonlara örnek olarak verebiliriz. Şimdi önemli bir yere geldik. Slaytımızda bir not var. Notumuz diyor ki arkadaşlar, D N A'nın tek zincirinde meydana gelen mutasyon onarılabilirken karşılıklı iki zincirde meydana gelen mutasyonlar onarılamaz. Daha önceki anlatımda bahsetmiştik. D N A çift zincirden oluşan sarmal bir yapıydı. Ve burada adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin geliyordu ve bu şekilde D N A oluşuyordu. Ama D N A kendini eşlerken de mutasyonlar meydana gelebilir. Peki ne olabilir bu mutasyonlar? Örneğin iki zincir halinde şöyle D N A'yı gösterelim. Adenin nükleotidi karşısında timin, guanin nükleotidi karşısında sitozin. Daha sonra burada yine adenin nükleotidi olsun ama karşısına nükleotit yerleşmemiş olsun. Şimdi buraya baktığımızda burada meydana gelen mutasyon tek zincirde meydana gelmiş bir mutasyon. Dolayısıyla buradaki notumuzla birleştirecek olursak eğer tek zincirde meydana gelen bu mutasyon onarılabilir ve karşısına doğru nükleotit eşleşebilir. O zaman diyoruz ki bu mutasyon onarılabilir. Başka nasıl bir mutasyon olabilir? Yine şöyle D N A zinciri çizmeye çalışalım. Adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin yerleşmiş olsun. Burada da adenin var iken karşısına normalde timin gelmesi gerekirken karşısına sitozin gelmiş olsun. Yani yanlış bir eşleşme var. İşte yine bu mutasyon da tek zincirde meydana geldiği için onarılabilir diyoruz. Ama eğer bir D N A molekülünde karşılıklı zincirlerde bir mutasyon meydana gelmişse, yani her iki zincirde de bir mutasyon meydana gelmişse bu mutasyon onarılamaz. Örneğin adenin karşısında timin olsun. Daha sonra burada guanin karşısında sitozin olsun. Ama şuradaki parçada karşılıklı olarak nükleotitler yerleşmemiş olsun. İşte bu durumda karşılıklı iki zincirde mutasyon meydana geldiği için bu mutasyon için onarılamaz diyoruz. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mutasyonu anlattık. Sıra geldi bir başka değişiklik olan modifikasyona. Arkadaşlar, modifikasyon dediğimiz çevre şartlarının etkisiyle canlının dış görünüşünde meydana gelen değişiklik. Mutasyonlarda genlerin yapısı değişiyordu. Ama dikkat edin, modifikasyonlarda genlerin yapısı değil, genlerin işleyişi değişiyor. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ama tabii şuradaki uyarımıza da dikkat ediyoruz. Dedik ki modifikasyonlarda genlerin işleyişi değişir. Ama genin işleyişinin değişebilmesi için öncelikle bu çevre şartlarından etkilenen genin canlıda bulunması gerekiyor.
Ve dedik ki mutasyonlarda mutasyona neden olan etken ortadan kalksa bile canlı eski haline geri dönemez. Ama arkadaşlar modifikasyonlarda modifikasyona neden olan etken ortadan kalktığında canlı eski haline geri dönebilir. Peki modifikasyona neden olan çevresel şartlar ne olabilir? Birincisi ışık olabilir, ikincisi sıcaklık olabilir, üçüncüsü beslenme olabilir, dördüncüsü toprağın P H değeri olabilir. İşte bu nedenler canlıların dış görünüşünde değişiklik meydana getiriyor ve bu değişiklikler de modifikasyon olarak adlandırılıyor. Şimdi modifikasyonu tanımladık. Modifikasyona neden olan faktörlerden de bahsettik. Nedir bu modifikasyon örnekleri? Şöyle bakalım arkadaşlar. Sizler de görselimizi görüyorsunuz. Örneğin Himalaya tavşanları. Himalaya tavşanları normal koşullarda kulakları, burnu ve ayakları siyahtır. Diğer kısımlar ise beyaz renklidir. Daha sonra bu Himalaya tavşanlarının sırtındaki o beyaz tüyler tıraş ediliyor ve oraya buz yastığı konuluyor. Yani sıcaklık değiştiriliyor. İşte buz yastığı konulan bölgede siyah kıllar çıkmaya başlıyor. Sıcaklığın etkisiyle canlının dış görünüşü değişti. Ama daha sonra tekrar bu siyah kıllar tıraş edilir ve normal ortama bırakılırsa Himalaya tavşanları yine burada beyaz kıllar çıkmaya devam ediyor. O zaman buradan şu sonuca ulaşabiliyoruz. Çevre şartları değiştiğinde canlı tekrar eski haline ne yapabiliyor? Dönebiliyor. Geçelim diğer modifikasyon örneklerine. Bu örneklerden biri de sirke sinekleri. Arkadaşlar sirke sineklerini eğer biz serin yerde yetiştirirsek on altı derece Celsius civarında, o zaman sirke sinekleri düz kanatlı oluyor. Ama bu sirke sineklerini daha sıcak bir ortamda yetiştirirsek, örneğin yirmi beş derece Celsius civarında, işte o zaman sirke sineklerinin kanatları kıvrık hali alıyor. Sıcaklığın değişmesiyle canlının dış görünüşünde değişim meydana geldi. Ama unutmuyoruz, bu değişim kalıtsal bir değişim değildir. Bir diğer örnek ise arılar. Eğer arı larvaları bal ve arı sütüyle beslenirse o zaman kraliçe arılar meydana geliyor. Ama eğer polenle beslenirse o zaman işçi arılar meydana geliyor. Ve karşınıza çok çıkacak bir örnek, sorularda çok karşılaşacaksınız. O da çuha çiçeği arkadaşlar. Eğer çuha çiçeği sıcak bir ortamda yetiştirilirse o zaman çiçekleri beyaz renkte olurken, eğer serin bir ortamda yetiştirilirse o zaman çiçekleri kırmızı renk açıyor. Yine ortam sıcaklığına bağlı olarak çiçek rengi yani canlının dış görünüşü değişti ama tekrar ediyoruz, bu kalıtsal değildir. Mutasyondan bahsettik. Modifikasyondan da bahsettik. Sıra geldi arkadaşlar adaptasyon.
Adaptasyon kavramını günlük hayatta mutlaka duymuşsunuzdur. Bulunduğu ortama adapte olmak, derse adapte olmak, yani aslında adaptasyon için uyum sağlamak diyebiliriz. Tanım olarak baktığımızda ise adaptasyon dediğimiz arkadaşlar, canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal özellikler kazanmasıdır. Ve bu sayede canlılar bulunduğu ortama adapte olurlar, yaşama ve üreme şansını artırırlar. Ve adaptasyonlar ile canlılar beslenme, üreme, kamuflaj ve barınma gibi ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilirler. Eğer bir canlı bulunduğu ortama iyi adapte olmuşsa hayatta kalmaya devam eder ama iyi adapte olamamışsa o zaman yok olur. İşte arkadaşlar, ortama adapte olan canlıların hayatta kalmasına, adapte olamayan canlıların ise yok olmasına doğal seçilim adı veriyoruz. Bu da yine karşımıza çıkacaktır. Bir de arkadaşlar varyasyon kavramımız var. Varyasyon dediğimiz ise tür içerisinde görülen çeşitliliktir. Nedir? Örneğin insanlarda sarı saçlı var, siyah saçlı var. Ya da işte güllerde beyaz renkli gül var, sarı renkli gül var, kırmızı renkli gül var. Ya da bir kedinin doğan yavruları, aynı doğumda doğan yavrularının farklı post desenine sahip olması. Bunlar da varyasyon olarak adlandırılır ve tür içerisindeki genetik çeşitliliktir. Adaptasyon için dedik ki canlıların bulunduğu ortama uyum sağlaması. Peki nedir bu adaptasyonlar? Öncelikle deveyi örnek verebiliriz. Develerin hörgüçlerinde yağ bulunmaktadır. Ve bu yağ devenin uzun süre su içmeden ve beslenmeden yaşamına yardımcı olur. Bunun dışında develerin kirpikleri uzundur ve kulaklarında da uzun kıllar vardır. Bunun nedeni ise çöl ortamı, toz var. Devenin gözünü ve kulaklarını bu tozlardan korumaktır. Devenin bir başka özelliği ise ayak tabanları geniştir. Bunun nedeni ise kumda yürüyorlar, batacaklar ama eğer ayak tabanları geniş olursa o zaman kumda batmadan rahatlıkla yürüyebilirler. İşte bu özellikler devenin bulunduğu ortama adapte olmasını sağlıyor ve hayatta kalmasına yardımcı oluyor. Bir diğer örneğimiz ise çöl tavşanı. Arkadaşlar, çöl tavşanlarının kulakları uzundur. Bunun nedeni ise uzun kulakları sayesinde ısı kaybını artırır. Çöl sıcak bir ortamdır. Isı kaybını artırarak vücut sıcaklığını düşürür ve hayatta kalmasına yardımcı olur. Ve bunun dışında çöl tavşanları koyu renk posta sahiptir. Bu koyu renk posta bulunduğu ortama adapte olmasını sağlayarak onları av olmaktan koruyacaktır. Ve adaptasyonlara en güzel örneklerden bir tanesi. O da arkadaşlar kutup ayıları. Kutup ayılarının derilerinin altında kalın bir yağ tabakası vardır arkadaşlar. Ve bu kalın yağ tabakası Kutup ayılarını soğuktan korur ve hayatta kalma şansını artırır. Bunun dışında kutup ayılarının kulakları ve burnu küçüktür. Çöl tavşanı için demiştik ki çöl tavşanının kulakları uzundu. Ama kutup ayısının bunun tam tersine kulakları ve burnu küçüktür. Bu sayede ısı kaybını azaltır ve hayatta kalma şansını artırır. Ve kutup ayılarının post rengi beyazdır. Bu beyaz rengi sayesinde kolaylıkla avlarına yaklaşabilir ve avlanmalarını kolaylaştırır. Kutup ayılarında da aynı develerde olduğu gibi ayak tabanları geniştir. Ayak tabanlarının geniş olmasının nedeni de karda batmasını engellemektir. Ve kutup ayılarının bir diğer özelliği kısa bacaklara sahiptir. Kısa bacakları sayesinde buz üzerinde dengede rahatlıkla yürüyebilir. Adaptasyon örneklerimize devam ediyoruz. Bunlardan biri de arkadaşlar kutup tavşanı. Kutup tavşanın da yine kulakları kısadır. Bu sayede ısı kaybını azaltır ve hayatta kalma şansını artırır. Kutup tavşanında da aynı kutup ayısında olduğu gibi kalın bir yağ tabakası vardır. Bu kalın yağ tabakası vücut sıcaklığının korunmasına yardımcı olur. Ve yine aynı şekilde kutup tavşanında da kutup ayısı gibi post rengi beyazdır. Bu sayede av olmaktan rahatlıkla kurtulabilir. Hep hayvanlardan örnek verdik. Bir de bitkilerden örnek verelim. O bitkimiz de nilüfer çiçeği olsun. Nilüfer çiçeği renkli ve hoş kokulu bir çiçektir. Bu sayede hayvanları kendisine çeker ve tozlaşmasına yardımcı olur. Yani neslini devam ettirebilir. Bir de arkadaşlar nilüfer çiçeğine dikkat ettiyseniz eğer çok büyük yapraklara sahiptir. İşte bu yapraklar ve sulak ortamda yaşar. Bu yapraklar terlemeyi artırır. Terlemeyi artırarak vücudundaki fazla suyu dışarıya vermesine yardımcı olur. Bu da yine nilüfer çiçeğinin hayatta kalmasına yardımcı olur. Şimdi arkadaşlar posterimizde şöyle bir notumuz var. Notumuza dikkatlice bir bakalım. Aynı ortamda yaşayan farklı tür canlılar benzer adaptasyonlar geçirir. Ortam aynı ama canlılar farklı tür. Adaptasyonları benzerdir. Bunu aslında anlatımda bahsetmiştik. Örneğin kutup ayısı ve kutup tavşanı. Baktığımızda post renkleri beyazdı, daha sonra kulakları küçüktü. Aynı ortamda yaşadığı için benzer adaptasyonlar geçiriyorlar ve hayatta kalma şanslarını da artırıyorlar. Şimdi yeni bir başlığa geçiyoruz. Günlük hayatımızın artık olmazsa olmazlarından biyoteknoloji. Ama biyoteknolojiden bahsetmeden önce birazcık genetik mühendisliğinden bahsedelim. Arkadaşlar genetik mühendisliği dediğimiz canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek istenilen özellikler kazandırılması işlemidir. Bu sayede istenilen özellikler kazandırılıyor, ürünler elde ediliyor, ürün artışı sağlanıyor, hastalıklar tedavi edilebiliyor. İşte genetik mühendisliğinin çalışma alanı bunlardır. Peki biyoteknoloji nedir arkadaşlar? Biyoteknoloji dediğimizde genetik mühendisliğinin çalışmalarından yararlanılıyor Ve daha sonra ürünler elde ediliyor. İşte bu ürünlerin elde edilmesi işlemi de biyoteknoloji olarak adlandırılır. Tabii biyoteknoloji de çalışırken farklı bilimlerden yararlanıyor. Örneğin hücre doku ve biyolojisi, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji, fizyoloji gibi doğa bilimleri ve bunun dışında mühendislik ve bilgisayar teknolojilerinden de yine biyoteknoloji ile ilgilenenler bu bilim dallarından yararlanıyorlar. Şimdi geldik biyoteknoloji ve genetik mühendisliğinin çalışma alanlarına. Bu alanlar önemli ve artık günümüzde çok daha değerli hale geldi. Bunlardan birincisi gen aktarımı. Arkadaşlar, gen aktarımı zaten adından da anlaşılıyor. Bir canlının hücrelerinde bulunan D N A'ya başka bir canlıdan D N A parçasının aktarılmasıdır. İşte bu D N A parçası aktarılarak canlıda istenilen yönde değişiklik yapılıp yeni ürünler elde edilebiliyor. Buna en güzel örnek bakteriler. Şöyle ki arkadaşlar, bakterilere insülin üretmekten sorumlu olan gen aktarılıyor ve bakterinin insülin üretmesi sağlanıyor. Bu sayede insülin üretilerek şeker hastalıklarının tedavisinde kullanılabiliyor. Ya da arkadaşlar ateş böceğinde ışık saçma geni var. İşte bu gen tütün bitkisine aktarılıyor ve tütün bitkisinin ışık saçması sağlanıyor. İşte bu çalışmalar gen aktarımı sayesinde gerçekleştiriliyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de gen tedavisi var. Yine gen tedavisi deyince adından anlaşılıyor. Kalıtsal hastalıklara neden olan genler var. Gen tedavisi yönteminde ise amaç bu hastalıklı ya da hatalı genin bulunduğu hücreye sağlıklı gen aktarılıyor ve hastalıklı genin görevi üstlenmesi sağlanıyor. Amaç kalıtsal hastalıkların tedavisini sağlayabilmek. Ve geliyoruz biyoteknolojinin en önemli çalışmalarından birisi. Mutlaka duymuşsunuzdur. Klonlama. Arkadaşlar, klonlama dediğimiz bir canlının bir parçasının, bir organının, bir yapısının ya da canlının tümünün kopyalanması işlemidir. Ve klonlama ile başlangıçtaki canlının tıpatıp benzeri yeni bir canlı oluşturulabiliyor. Klonlama ile ilgili çalışmalar yapılıyor ve ilk klonlanan canlı, memeli canlı Dolly adı verilen bir koyun. Tabii ülkemizde de yine klonlama ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Ülkemizde de iki bin yedi yılında Oyalı adı verilen bir koyun klonlanıyor. Peki klonlamanın aşamaları neler? Görselimize dikkatlice bakın arkadaşlar. Dişi bir koyundan, A koyunundan bir vücut hücresi alınıyor. Daha sonra bu vücut hücresinin çekirdeği çıkarılıyor. Çekirdeğinin çıkarılmasının sebebi hatırlayın, çekirdeğin içerisinde kalıtsal özelliklerimizi belirleyen D N A'lar var. Vücut hücresindeki çekirdek çıkarıldı. Daha sonra başka bir B koyunun yumurta hücresi alınıyor. Hatırlayın, yumurta hücresi dişilerde üreme hücresiydi. Ve bu yumurta hücresinde çekirdeği çıkarıldı. Elimizde şu an bir D N A var ve bir de çekirdeği çıkarılmış yumurta hücresi var.
Daha sonra bu D N A diğer koyundan elde edilen yumurta hücresinin içerisine yerleştiriliyor, aktarılıyor ve erken embriyo evresine kadar laboratuvar ortamında geliştiriliyor. Ve arkadaşlar bu geliştirilen yapı başka bir C koyununun rahmine aktarılıyor ve burada gelişmesi sağlanarak kopya kuzunun doğması sağlanıyor. Şimdi bir koyundan D N A'yı aldık, diğerinden yumurta hücresini aldık, D N A'yı yumurta hücresine aktardık, geliştirdik ve bu geliştikten sonra başka bir koyuna yerleştirdik ve o koyundan kuzunun doğmasını sağladık. Burada dikkat etmemiz gereken şu, sorularda da bu çok karşınıza çıkacak. Elde edilen kuzu hangi koyuna tıpatıp benzemektedir? Tıpatıp benzeyebilmesi için D N A'sının alınması gerekiyor. Ve biz D N A'yı ne yapmıştık arkadaşlar? A koyununa almıştık. İşte elde edilen kuzu A koyununa tıpatıp benzer. B ya da C koyunuyla şu an kalıtsal olarak tıpatıp benzerliği yoktur. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ve bir diğer çalışma, ıslah çalışması. Bunu da günlük hayatınızda duymuşsunuzdur mutlaka. Islah dediğimiz bir canlıdaki istenmeyen özelliklerin ayıklanıp istenilen özellikte canlılar elde edilmesidir. Ve bu sayede et ve süt verimi fazla olan hayvanlar, daha sonra daha çok tohum veren bitkiler, daha hızlı büyüyen bitkiler elde edilebilir. Bu da yine genetik mühendisliği ve biyoteknoloji çalışmalarına örnek olarak verilebilir. Ve bir diğer çalışma alanı D N A parmak izi. Bunu da D N A testi olarak duymuşsunuzdur mutlaka. D N A'nın diziliminin çıkarılmasıdır. İşte arkadaşlar D N A testi ya da D N A parmak izinde çocukların ebeveynleri belirlenebilir. Suçlular yakalanabilir. Bir tükürük ya da bir saç telinden D N A dizilimi çıkarılır ve o D N A dizilimine sahip canlı hangisi rahatlıkla belirlenebilir. Bu da yine biyoteknoloji ve genetik mühendisliği çalışmalarına örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar şimdi anlattığımız kısımla ilgili iki tane örnek sorumuz var. O örnek sorularımıza bir bakalım. Canlılarda gözlemlenen modifikasyonlar ile ilgili bir çalışma aşağıdaki gibidir. Birinci adım, Himalaya tavşanı sırt bölgesindeki tüyler kesilip buz torbası konuluyor. Sırt bölgesinde yeni çıkan tüyler siyah renkli oluyor. İkinci adımda ise sırt bölgesindeki siyah tüyler kesiliyor. Bu şekilde bırakılıyor. Sırtta yeni çıkan tüyler beyaz oluyor. Yapılan bu çalışmadan yola çıkılarak bir, iki, üç ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Aslında konu anlatımında da bahsetmiştik. Bu olay bir modifikasyondur. Sıcaklığın etkisiyle ortaya çıkar ve kalıtsal değildir. Bakalım ifadelerimize. bir. Himalaya tavşanının tüy renginin değişmesinin nedeni sıcaklıktır. Evet, bu ifademiz doğrudur.
Yapılan çalışma bu olayın modifikasyon olduğunu gösterir. Evet, bu olay için modifikasyon demiştik ve modifikasyonlar kalıtsal değildi. Dikkat edin. Birinci adımda siyah tüyler çıkmıştı ama ikinci adımda tekrar beyaz tüyler çıktı. Yani kalıtsal değil, kalıtsal olmadığı için de modifikasyon olarak adlandırılabilir. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. Birinci adım mutasyon, ikinci adım modifikasyona örnektir. Hayır arkadaşlar, hem birinci adım hem de ikinci adım modifikasyona örnektir. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılamaz. Bu durumda cevabımız bir ve iki, yani C seçeneği olacaktır. Geçelim diğer sorumuza. Bu sorumuzda yine mutasyon ve modifikasyon ile ilgili bir soru. Hadi sorumuza bakalım. Onur, mutasyon ve modifikasyon kavramları ile ilgili bir tablo oluşturmuştur. Tabloda verilen özellik mutasyona veya modifikasyona ait ise onun sütununa artı yazılmıştır. Verilen tablo doğru şekilde tamamlandığına göre X, Y, Z ve T bölgelerinde aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sorulmaktadır. Şimdi arkadaşlar tabloya baktığımızda X modifikasyon, Y mutasyon, Z mutasyon, T de yine modifikasyon ile ilgili ifade olmak zorundadır. Seçeneklerimize baktığımızda gen işleyişinin değişmesidir. Gen işleyişi modifikasyonda değişiyordu ve X de modifikasyondu. O zaman bu ifade olabilir. Gen yapısının bozulmasıdır. Hayır arkadaşlar, gen yapısının bozulması mutasyonlu, çarpımızı koyduk. Gen işleyişinin değişmesidir modifikasyon. Gözlemlenen değişimler kalıtsal değildir. Evet, modifikasyonda gözlemlenen değişimler kalıtsal değildir. Buraya tik işaretini koyduk. Y'ye baktık, mutasyondu. Radyasyon ve kimyasal maddeler neden olabilir? Evet, mutasyona neden olabilir. B seçeneğinde yine aynı ifade mutasyona neden olabilir. C yine aynı ifade. D'de de yine aynı ifade. Hepsi mutasyon için doğrudur. Z'ye baktığımızda o da yine mutasyon ile ilgili olmalı. Yararlı ya da zararlı olabilir. Evet demiştik, mutasyonlar yararlı ya da zararlı olabilir. O zaman buraya tik işaretimizi koyduk. Her zaman yararlıdır. Hayır, bazıları yararlı, bazıları zararlıydı. Yararlı ya da zararlı olabilir. Evet, mutasyonlar yararlı ya da zararlı olabilirdi. Her zaman zararlıya yine çarpı işaretimizi koyduk. Ve son olarak geldik T'ye. Modifikasyon ile ilgili bir ifade olmak zorunda. Sadece hayvanlar ve insanlarda görülür. Hayır arkadaşlar, bitkilerde de modifikasyon görülebilir. Dolayısıyla buraya çarpı işaretini koyduk. Sadece insanlarda görülür. Hayır. Bu ifade de yine yanlış olacak. Beslenme ve sıcaklık neden olabilir. Modifikasyona neden olan faktörlerden ikisi de beslenme ve sıcaklık idi. O zaman tik işaretimizi koyduk. Sadece bitkilerde görülür. Bu da yine modifikasyonlar ile ilgili yanlış bir ifade. Bu durumda cevabımız arkadaşlar C seçeneği olacaktır.
Evet arkadaşlar, Anlat Kanka ve K R Akademi işbirliğiyle hazırladığımız yaz kampı programında konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sizlerin de yapmanız gereken şey herkesten önce başlamak, bir adım öne geçmek ve L G S sınavında umarım başarılı olmak olacaktır. Hepinize başarılar diliyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.